Hepinize merhaba. Bugün sizlerle hardal tozundan hardal sosu yapacağız. İhtiyacımız olan malzemeler hardal tozu, su, sirke ve tuz. Yapımı oldukça kolay. 2 kaşık hardal tozunu bir kap içerisine alıyoruz ve tuzu ekledikten sonra çok az homojen olacak şekilde karıştırıyoruz. Daha sonra suyu ve sirkeyi damla damla koyup çırpmaya devam ediyoruz. Aslında bu bir tohum. Tohumun çekilip un haline getirilmiş hali. Bunun şişmesini ve açılmasını sağlayacağız biz bu şekilde. Yavaş yavaş damla damla suyu ekleyerek karıştırma işlemini yapıyoruz. İstediğiniz sos kıvamına gelinceye kadar su ve sirkeyi damla damla eklemeye devam ediyoruz. Burada sirke oranı tamamen damak tadınıza kalmış durumda. Yaklaşık 5 dakika bu işlemi devam ettirerek sosumuzu hazırlayabiliriz. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere.